Merhabalar, ben Cem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere benim çocukluğumda çok popüler olan bilgisayar oyunlarından bir derleme yaptım. Bakalım siz de sevecek misiniz? Duke Nukem, N B A Jam, Prince of Persia, Mega Man X, Mortal Kombat iki, oynarken gülmekten yerlere yattığım Earthworm Jim, korku oyunlarına yeni bir soluk getiren Alone in the Dark var. Yine çok severek oynadığım Aladdin var. Battletoads, Sonic iki, Streets of Rage iki, tabii ki Street Fighter söylenmeden geçilmez. Yine hepimizin çok sevdiği Super Mario var tabii ki. Ninja Kaplumbağaları oyun olarak ilk kez oynama fırsatı bulduğum Turtles in Time adlı oyun var. Az önce bahsettiğimiz Super Mario'nun kart yarışı var. Bazı silahlar alarak diğer yarışmacıları egale etmeye çalıştığımız bu oyun çok eğlenceliydi. Hatta şimdi bile değişik versiyonları üretilmekte. Hatırlayanlar eminim olacaktır, Donkey Kong var. Yukarıdan bir gorilin attığı varillerden kaçarak yukarıya tırmanmaya çalıştığımız bu oyun oldukça keyifli zaman harcatırdı. Legend of Zelda var. Legend of Zelda aslında bugün bildiğimiz R P G yani role playing game'lerin atası sayılabilecek bir oyun. Bir sürü serisi çıktı ve benim en eğlendiğimse A Link to the Past. Sonuncu sıradaysa yine çok severek, çok eğlenerek oynadığım Doom var. Doom oyunu korku macera türünde first person shooter olan bir oyun. Yani önünüze gelen yaratıkları korktuğunuz anlarda ateş ederek öldürüyorsunuz. Çok eğlenceli. doksanlı yıllardan hatırladığım ve sevdiğim bazı oyunları derlemeye çalıştım. Eğer sizlerin de hatırladıklarınız varsa lütfen aşağıda yorum olarak yazın. Onları da bir başka videoda değerlendirelim. Gitmeden önce tam buradaki linki tıklarsanız kanalıma abone olabilir. Buradaki linki tıklarsanızsa bir başka videoma ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.